Köye geldik. Köyde artık havalar ısınmış. Biraz bahçe ekeyim, bahçe işleriyle uğraşayım diye. Örgü videolarına ara verdim ve size buraların göstermek istedim. Çok güzel, yemyeşil bir yer. Gördüğünüz gibi. Karşıda villalar var. Yeşermiş, bayağı güzel olmuş. Artık havalar da ısındı. Dedim artık gidelim biraz bağ bahçe ekelim. İç Anadolu olunca Kayseri havalar daha çok geç ısındı. Ağaçları falan çiçeklerini hep soğuk aldı. Kayısılar, erikler hepsini soğuk aldı. Cam boru değiştirdim arkadaşlar. YouTube'dan baktım. Patlamıştı. Bir de şöyle göstereyim size. Çok güzel. Yemyeşil bir yer. Burada biraz işlerim olduğu için size çevre videoları çekeyim dedim. Burada çayırımız. İnsanlar pikniğe geliyor yazın. Kayseri'den, Develi'den pikniğe geliyorlar. Köyün içi biraz uzak buraya. Karşıda. Biz çayır tarafındayız bu taraf. Köye biraz uzak. Tabii ki burada da yaşayanlar var. Sadece yazlıkçılar değil. Geneli yazlıkçı ama burada da oturanlar var. Hayvan besleyenler, inek besleyenler. Karşı taraf dayımların evi. Arka tarafta villalar yaptı inşaatçılar. Yazlıkçılar aldı. Gelip yazın kalıyorlar. Yazın buraya geliyorum, kafa dinliyorum. Kışın da Kayseri'ye, Develi'ye. Burada benim bahçem. Henüz ekmedim ama hazırladım. Domates, biber, soğan, patates bir şeyler ekmeyi düşünüyorum. Yerini hazırladım. Gördüğünüz gibi. Burası da ablamın, o da yazın gelir, kışın gider. Çok güzel bir yer.
Gelişmiş bir köy. Her şeyimiz var. Buraya gelen yollar toprakta, onlar da şimdi bugün yapmak için bak, bakmaya gelecek belediye başkanımız. Evet. Ağaçlarda meyve yok ama çilekler çok güzel olmuş. Bakar mısınız? Hep çiçek açmış. Yakında verecek. Çilekler tomurcuk olmuş. Toprakla uğraşmak çok güzel oluyor arkadaşlar. Stres atıyorsun. Gördüğünüz gibi çok güzel oldular. İnşallah bu aydan sonra vermeye başlarlar. Tabii ki bakım biraz zor oluyor ama zevk için uğraşıyoruz işte. Çok güzeller. Evet. Bir de yerde göstereyim dedim. Çatıdan indim. Enerji tamirini yaptım. Bir de yerde göstereyim dedim. Çok güzel arkadaşlar buralar. Bakar mısınız? Yazın piknik yapmaya çok gelenler oluyor buraya. Yolumuz böyle ama yapılacak. İnek besleyenler var. Devamlı kalanlar için güzel bir uğraşı. Ben de eskiden yapıyordum gitmeden önce. Ama şimdi artık yapamıyorum.
İnşallah videomu beğenirsiniz. Yorumlarınız gelir inşallah. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlarım. Örgü videolarına ara vermek zorunda kaldım. Biraz bahçe işleriyle uğraşacağım. Dedim ki madem öyle biraz çevreyi çekeyim. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.